İzmir'de Dünya Gönüllüler Günü kapsamında düzenlenen Sen Varsan Biz Varız etkinliği yoğun katılımla gerçekleşti. Programda gönüllüler bir araya geldi ve yıl boyunca yürütülen çalışmalar ve yeni dönem planları paylaşıldı.
Bugün burada bir araya gelmemizin nedeni yalnızca bir takvim gününü kutlamak değil elbette. İyiliği, paylaş, paylaşmayı, tanımadığımız ve belki hiç tanıyamayacağımız kişileri sevmeyi, merhameti onurlandırmak için buradayız. Çünkü biz LÖSEV olarak çok iyi biliyoruz ki gönüllüler varsa biz varız. Gönüllüler varsa bir çocuğun yüzü gülüyor, bir annenin kalbi umutla doluyor, bir babanın sesi korkuyla titremiyor, aileler güç buluyor, toplum ve dünya biraz daha iyileşiyor.
Etkinliğin ardından LÖSEV İzmir Halkla İlişkiler Koordinatörü Gamze Berçin Edirne, bir T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Bugün beş Aralık Dünya Gönüllüler Günü ve bizim için çok önemli bir gün. Çünkü biz LÖSEV olarak yürüttüğümüz tüm çalışmaları gönüllülerimizle birlikte yürütüyoruz. Bugün LÖSEV'in yirmi yedi yılda yaptığı bu çalışmalarda eğer gönüllüleri olmasaydı belki bu noktaya gelemezdi pek çok şey. Bu yüzden biz bugün İzmir'de LÖSEV gönüllüleriyle LÖSEV'de gönüllülüğü kutluyoruz ve onlar hep bizim için, çocuklarımız için bir şeyler yapıyorlar. Biz bu akşam onlara diyoruz ki iyi ki varsınız, hep iyi ki hep birlikteyiz ve bu kadar şeyi birlikte ortaya koyuyoruz. Bu nedenle de bu akşam burada toplandık ve böyle bir etkinlik gerçekleştiriyoruz.